Cenab-ı Allah nimet olarak kadınları yarattığını söylüyor. Kadından başka hiçbir tarzı Kur'an açıklamıyor ve anlatmıyor. Yani sapıklık olarak belirtiyor Allah, haram olarak belirtiyor. Kadınları da nimet olarak belirtiyor Allah. Durulmanız için, rahatlamanız için, sizin iyiliğiniz, güzelliğiniz için yarattım diyor Cenab-ı Allah. Kadına erkeğe, erkeğe de kadını. Ve bunun dışında başka bir yola sakın sapmayın diyor Allah. Çirkin, hayasız bir utanmazlık olarak gösteriyor homoseksüelliği de. Alemlerden kimsenin yapmadığı dehşet verici, korkunç bir olay olarak Allah belirtiyor. Adamlar diyor birbirlerini evlendirdik. Üstüne üstlük adamların eline 8 çocuk, 9 çocuk veriyorsun. Bu çocuklara bak deyin. Çocuklar mahvoluyor. Bunu çok güzel bir şey gibi göstermeye çalışıyorlar. Her çeşit renklerden oluşan bir bayrak yapmışlar kendilerine. Ses çıkaran da yok. Ben böyle ciddi ses çıkaran birini de görmedim. Çok kabul etmiş insanları. Onlar da bir kısmı cazgırlıkla, bağırtı çağırtıyla onları susturmuşlar. At alan Üsküdar'ı geçmiş. Habire ilerliyorlar. Darwinistlik, Rumilik, homoseksüellik yok öyle şey. İslam alemini darmadağın edecek bir kafa geliştirmişler. Müsaade etmeyeceğiz. Tabii bizim yolumuz ilim, irfan yolu, sevgi yolu, merhametle, adaletle, kanunla, hukukla yapacağız. Dehşetle, şiddetle değil. Bak siz eşlerinizi bırakıp, kadınları bırakıp diyor, azgınlıkla erkeklere mi varıyorsunuz diyor Allah. Ve siz çok çirkin bir şey yapıyorsunuz diyor. Alemlerden hiç kimsenin yapmadığı azgın bir utanmazlığı yapıyorsunuz diyor. Ve bu bir ahlaksızlıktır diyor Kur'an. Sen oturmuşsun propagandasını yapmaya kalkıyorsun.
Hazreti Lut bu yaptığınıza karşı ben öfkeyle karşı olanlardanım.
Kardeşim bak, karşı olanım demiyor. Öfkeyle. Öfkeyle karşı olanım diyor. Allah'ın lanetlediği bir husus. Lanetlediği çirkin bir eylem.